E, kentin sosyolojik yapısı sıkışmış durumda. Bu ikili yapı içerisinde sıkışmış. Son yirmi beş yıldır bu kenti ikili bir yapı idare ediyor. Bu kente çok seslik, yeni bir renklik gerekiyor. Biz bu kente yeni bir üçüncü yol yaratıyoruz. Üçüncü yolda hizmet odaklı bir yoldur. Biz kentin sorunlarını biliyoruz, Van kentinin. Çevre yolundan tutun stadına kadar, otogarına kadar, e, imarına kadar ve en önemlisi tarım, hayvancılık ve turizmin gelişmemesinden sınır ticaretine kadar biz hizmet odaklı ve çözüm odaklı bu memlekete hizmet edeceğiz. Her şeyden önce biz bu kente yeniden hukuku tesis edeceğiz. Kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Biz zaten kuruluş gayemiz farklılıklar içerisinde birlik olma mesajıyla geliyoruz. Bakın, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi, Demokrat Parti, C H P ve İYİ Parti bileşenleriyle biz hep beraber ortak paydaları bulup biz tamamen birebir mi düşünüyoruz? Hayır. Ama farklılıklarımızı bir tarafa bırakacağız. Bu farklılıklar içerisinde bir birlik oluşturacağız. Zaten bizim buradaki gayemiz, amacımız da farklılık içinde birlik olduğumuz zaman biz bu topluma makuliyeti getireceğiz. Kutuplaştırıcı dili getirmeyeceğiz. Kimseyi siyaseten ötekileştirmeyeceğiz. Biz seçmene şu mesajı veriyoruz. Şu bizdendir, bu bizdendir değil. Biz bu kente ne yapabiliriz? Sanayisiyle, tüccarıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla, kadın dernekleriyle, yani tüm sosyal hizmetlerde nasıl var olabileceğiz? Biz bunun gayesini yaşayacağız. Bu anlamda da öteki gruplara ilişkin şunu söyleyeyim. Biz kimseyi öteki kabul etmeyeceğiz. Onların sosyal haklarının, kadınların real hayatta zaten Millet İttifakı'nın seçim beyannamesinde de ilk gün, yüz gün içerisinde yapacaklarımız arasında madde madde sıralıdır değerli arkadaşlar. Bu kent uzun yıllardır hizmete susadı. Bu kent Mezopotamya'nın göbeğinde zengin olması gereken bir kent olması gerekirken bakın İran'a yaklaşık iki yüz seksen yedi kilometre sınırımız var. Biz Çilli, Gelinci, Kapıköy yirmi dört saat esasına göre açık tutacağız. Sayın Genel Başkanımızın grup toplantısında Van'a ilişkin en önemli mesajlarından birisi de budur. Ama biz bu hizmetleri yapabilmemiz için güçlü bir C H P olarak da gelmemiz lazım. Vatandaş da buna göre oyunu ve tercihlerini kullanması gerekir. Her şeyden önce temsiliyette zenginlik Van'a yeni bir marka değer yaratacaktır değerli arkadaşlar.
Biz kırk yıldır bu memlekette iktidara gelmemişiz. Bu memleketin yeni bir sosyal demokrasi, yeni bir toplumsal sözleşmeye ihtiyacı var. Biz toplumsal sözleşmeyi de yaparken hep beraber kuracağız bu toplumsal sözleşmeyi. İktidardan ayıran tek önemli faktör, biz hakka, hukuka ve adalete, liyakata bağlı kalacağız değerli arkadaşlar. Çünkü iktidar öteki dili kullanıyor. Biz kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Biz farklılıklarımızla birlik içerisinde olacağız. Ama biz kirliliğe, adaletsizliğe, hukuksuzluğa karşı da hep beraber mücadele edeceğiz. Bu mücadelemizi de devam ettireceğiz. Bunun sözünü verebiliriz Van adına.